Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ben Koray. Şimdi Steel and Flesh 2 oynayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ben ise arkadaşlar yeni başlatacağım arkadaşlar. New game. Yeni başlatacağım. Bu sefer ise ben ise arkadaşlar adını ise Koraynistan koyacağım. Ya da Koraynistan koymayayım. Hadi diyelim ki adını ise Koray koyalım arkadaşlar. Koray. New game. Adını Koray koyacağım arkadaşlar. Şimdi ise ben ise bu en kolay ile başlayacağım. En kolay olarak başlayalım. Şimdi ise adım ise Koray olsun. Ya da Koray Şah olsun. Ben ise başta bir krallığa katılacağım arkadaşlar. Başta gelişim krallığa katılacağım. Daha sonra ayrılacağım. Kendi krallığımı kuracağım. Koray Şah. Adı Koray Şah olsun. Daha sonra ise krallık ise Koraynistan olsun. Şimdi hangisiyle başlayalım deniyor. Şimdi ben ise burada ise başlayacağım. Krallığı ise Anadolu Selçuklu Devleti olarak tercih ediyorum. Daha iyi oluyor. Şimdi ben bunu seçeyim. Şimdi sıra ise önemli şeylere verelim. Burada ise 6 skor var. Şimdi ben burada bunları vermem lazım. İlk başta liderliğe verelim. Liderliğin önemi fazla. Gerçekten de çok önemli liderlik. Burada ise liderliğe verelim. Şimdi bir 30 verelim liderliğe. Gayet önemli. Gayet işimize yarar. Gerekli de. Burada bakalım nelerden bahsediyor. Burada trade yani ticaret. Ticaret var ondan sonra. İkna oluyor. Bu da ikna oluyor. Belli disiplin var. İkna var. Burada ise ben ise vereceğim şeyler ise ticaret var. Ticaret de gayet işe yarıyor. Gayet ve epey yararlı olan bir şey. Bundan sonra anlaşmalar oluyor. Bundan sonra farklı özellikler var. Ben ise karar verdim. Ben ise ticarete vereceğim.
Şimdi ise ben size şuradan Health'a vereyim. Şuradan Horse Riding'e vereyim. Şimdi Engineers. Mühendisliğe vereyim. Buradan ise buna vereyim. Daha sonrasında geriye kalanlar var. Şimdi ben buradan ise şuna vereyim. Şimdi şunu da şuraya vereyim. Bunu da şunu da, bunları komple şunlara bunlara verelim. 4 dakika olmuş. Şimdi sıra ise başlayalım. Başladığımız zaman ise haritaya ise bakalım. Harita ise böyle bir harita var. İzmir'de başladık. Bu ise hemen ise bekler orduyu toplayalım. Bir orduya sahip olalım. Burada ise çıkalım. Benim taşını paraya sahip olmuş olacağım. Ben burada yine ordu toplayayım. Burada ordu gelmiyor. Tamam, olabilir. Sıra ise Konya'ya gidelim. Daha fazla para yok. O yüzden böyle çıkalım. 46 orduya sahip olmuşuz. Şimdi sıra ise Fethiye'ye gelelim. Burada arena var. Arenaya katılalım. Şimdi burada ise başlıyorum. Burada direkt başlayalım. Niçin başlayamıyorum? Ben çıkalım oradan şundan. Şimdi bunlarla tanışalım. Kendi yaygınlığımızı arttıralım. Böylelikle kendimiz daha böyle yaygın oluyoruz. Tanınıyoruz. Tanınmamız lazım. Şimdi ben ise burada haydutlarla uğraşayım. Böylelikle kendimi geliştirebilirim.
Şimdi sırası bunu yakalamamız gerekiyor. Yakaladık, çok iyi oluyor. Şimdi burada yine bir tanınırlığımızı arttırdık. Şimdi ben de size burada şimdi savaş hazır olun diyeceğiz. Ama ben burada şimdi bununla ile savaşırsam bir miktar sonra güç yetmez. Çünkü benimkiler fazla orduya sahip. O yüzden ben bunlarla uğraşmayacağım. Önceki eğer bir lord gelirse bunun ise peşinden bir lord yoluyla daha iyi olur. Lordlar bazen bunları yıkıyor, o zaman daha iyi oluyor. Çok daha iyi oluyor. Şimdi bu bunu kuşatırken şimdi ben de buradan arkasından vurabilirim. Vurulursa zaman daha iyi olur. Hayır, ben bunlara katılmayacağım. 39 kişi var ama ben ise ya köylü birliği olamıyor muyum ben? Böyle bir olayım. Şimdi bu bunu kuşatırken, ha ben şimdi bunu kuşatırken savunmada olayım. Aman böyle olmuyor. Neden olmuyor ya? Biraz tanınalım. Ama hadi bunları saldıralım. Ben buraya aldığım için kendime daha fazla gelişmiş oldum. Ben şimdi Polonya ile savaşıyorum. Bu Polonya savaş daha farklı olacak. Nasıl baktığım zaman size sınırlar belli miktar Polonya güçlerin iki tane güçlü krallık var. Şimdi ben bunları satayım, bir miktar bir para gelsin cebime. Şimdi yine belli miktar fazla ordu toplayayım. Şimdi 54'lük orduya sahip olmuş oldum. Şimdi böyle böyle yavaş yavaş kendimizi geliştirelim.
Şimdi yine bir 54'lük ordu var. Şimdi burada bir kişi olmuş. Şimdi iki kişi oldu ama adamlardan böyle olduğuna göre yine karşıladık. Ve şuraları da almış olduk. Yine bir miktar sonra kendimizi geliştirmiş olduk. Şimdi seviye ilerlemişiz. İlerlediğimiz seviye ise yine şunları verelim. Şimdi bu 3 kişi bırakalım, hiç iyi değil. Ama bir üst peşimize düşüyor. İkna edememişiz yine bu. Amma inatçı. Amma istiyor illa gelecek, illa taktı bana kafayı. Şimdi bu bunu alır gene, ben ondan sonra alırım, bir şey etmez benim için, bir şey ifade etmiyor. Al gelden başka bir şey değil. Alacağım daha sonra ben yine alacağım, bir şey etmiyor o zaman bu. Hayır, şunu tıklamayacağım. Adam yine cesarette. Para istemiyor adam, taktı bana kafaya. Adam benim üzerime zorla inatla yürüyor. Üzerime inatla yürüdüğünden dolayı biraz sıkıntıya biniyor. Üzerime inatla yürüyor çünkü. Çünkü yürümede inat ediyor. Money. Yine adam benim peşimde. İnat da gitmiyor bir türlü. Bu da çok garibime gidiyor. Aynı kişi bir daha bir daha peşinde olur mu bir kişinin? Takım çünkü takıntı oldu bunda şimdi. Ben de gene başka yerlere yapayım. Ya adamı aldığı köyü de alırım böylelikle. Ya adama ders olur. Adam nasıl yine o köyü alınca yine bu bekliyor orada. Ben ise yine bu geri alayım ve bu köyü almakla birlikte daha fazla paraya sahip olmuş olurum. Başka bir şey etmez benim için. Şimdi gene biraz daha fazla para kazanmış olduk. Evet, bir miktar ordumuz gitti ama yine karşılar. Yine dünya kadar fazla para kazandık. Yine bunun çoğunluğunu alırız. Böylelikle iyice kendi güçlendirir. 64-70 kişi falan elde sahip olmuş oluyor. 70 kişi olunca daha fazla güçleniyor. Gitgide güç artıyor.
Şimdi yine biraz daha kendimizi geliştirmeye bakalım. Şimdi ben ise böylelikle kendimizi geliştirmiş oluyorum. Durum böyle böyle daha fazla orduya sahip olmuş oluyor. Hemen savaş açmış. Daha fazla yer ele geçirmek için savaş açıyor. Ruslar da şimdi savaştı bizde. Rusların savaş oldu olması şaşırtı beklenmedik bir olay. Bak gördün değil mi nasıl da savaşıyorlar. Onu Allah'ım savaş üstüne savaş. Şimdi elde ettiğimiz şeyleri satarak iyice para kazanalım. Böylelikle kendi işimiz daha iyi olur. Yine bir miktar ordu almam gerekecek. Ancak mesela bunlardan öncelikle yine elde ettiklerimi satarsam bir para kazanır. Şimdi ben elde ettiğim parayı bunun için daha fazlasını harcarız. 77. Tekrar. Şimdi mesela leveli yüksek bu askerin, o yüzden böyle oldular. Level yüksek olunca askerlerin para yetmiyor ama 82 kişiye sahip olmuş oldu. 82 kişi ise durumu ise daha iyileştiriyor. 82 kişilik durum öyle basit değil. Bakalım Bizans her zaman gibi bir illa o İzmir alınıyor. Alınmadan olmuyor, illa alınıyor. Birileri illa İzmir alacak mantığı olduğundan dolayı. Şimdi yine biraz daha gidelim. Şimdi o Ruslardan da alalım belli kaleler. Yine burada ise bunlar var. Şimdi sıra ise ben size bunlardan belli miktar para ele geçirebilirim. Neyse. Şimdi ben ise gideyim bu köylerle devam ettireyim kendi gelişimimi. 82 kişilik ordu olması gene bizim için çok iyi. 82 kişi iyi bir ordu anlamına geliyor. Öyle basit değil.
Şimdi ben de buradan şimdi yakalayayım bunu ya. Hakikaten güzelce yakalamış oldum. Şimdi 100 kişi falan iki, yani şimdi 20 kişiye biraz daha şaşırtıcı hamle yaptırabiliriz. Şimdi birazcık daha gidiyor ama o kişinin ordu zayıflıyor 70. O kişi 40 kişinin hemen şimdi bunun ise elde ettiği paraya sahip olmuş oluyor. Yine liderliğe verelim buradan bir 20 falan. Liderliği geliştirmekte fayda var. Miktar paraya sahip olmuş olursun. Oluruz. Para sahip olmak da yine yararlı. Fazla bir para sahip olursak iyi bir para kazanıyoruz. İyi bir para kazancı benim için iyidir. Sıra ise elde ettiğimiz gelirleri de daha fazla fazlalaştırmadır. Neyse daha fazla ise belli yerler almakta fayda var. Ve mesela ben size buraya karşı satayım ki bir miktar para kazancına sahip olmuş olayım. Şimdi bu orada yine 1800'lük bir para kazanmış oluyoruz. Şimdi yine bir miktar alarak böyle iyice kendi gücümüzü arttırabiliriz. Böylelikle al yap yöntemiyle gayet iyi bir iş yapmış oluyoruz. Şimdi buradan bir sıfır hiçbir kişi gitmedi, gittiyse bir kişi gitti. Onda bir anlam kalmamaya başlıyor zaman içerisinde. <coughs> Mesela bir miktar fazla sonra gelişmiş oluyorum. Rusların da bana karşı saldırmaları işi değiştirdi. Ruslar da bana karşı artık. Sadece bunlar değil, Ruslarla da uğraşıyorum. Squad gir şimdi, squad bu. Squad. Advisor. Advisor var. Advisor danışman demek. Hemen yine bu miktar sonra kadar gireyim. Yine ben miktar fazla para kazanmış oldum. Şimdi ben buradan da şu kısmını alınca ordu gereği iyi bir fazla güce ulaşmış oluyoruz. Yani ise neredeyse yüzlük bir orduya sahip olmuş oluyorum. Ve haritaya baktığım zaman yeni bir miktar yerler almış bulunmaktayım. Haritaya baktığım zaman yeni bir miktar yeni köyler sahip olduğum gayet açıkça görülmekte.
İkinci sıra ise daha farklısını yap umarım. Bölüm bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bölümü de bitireyim. Bu bölümü görüşürüz.